2012 ALES Sonbahar Sözel 1. sınavının ikinci hikayesinin çözümünü yapacağız. Öncelikle her zaman şuraya koyup nasıl bir tablo kurduğumuzu izah edeceğiz. Bir gün içinde sabah veya akşam saatlerinde bir fotoğraf stüdyosuna gelen kadınlardan Ayşe, Canan, Gamze ve Işıl ile erkeklerden Bahri, Davut, Emre, Faruk ve Harun adlı kişiler vesikalık fotoğraf veya düğün fotoğrafı çektirmişlerdir. Her kişinin yalnızca bir tür fotoğraf çektirdiği günle ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi öncelikle daha iyi anlayıp gözümüzden bir şey kaçırmamak için kızları yazıyoruz bir tarafa, erkekleri yazdık bir tarafa. Toplam kişi sayımız kaç? Toplam kişi sayısı 9. 9 kişi var. Şimdi bunların 4'ü kız. Kızlar 4, erkekler 5. Bunlar sabah veya akşam fotoğrafçı dükkana gidip kimisi vesikalık, kimisi düğün fotoğrafı çektirmişlerdir. Şimdi her biri bir defa çektirdiği için bir tarafa vakti yazarsak sabah veya akşam, bir tarafa da vesikalık veya düğün yazarsak sonuca ulaşabiliriz bu şekilde. Şimdi hemen bakıyoruz. İlk önermeyi okuyoruz. Sabah saatlerinde fotoğraf çektirenler Ayşe, Canan ve Harun'dur. Şimdi sabah bölümü burası. Şimdi Ayşe, Canan'ı ben vesikalığa da yazabilirim, düğüne de. Şu anlık ihtimalle. Ama ne yapabilirim? Bunu gözümden kaçırmamak için şurayı uzatırsam şöyle Ayşe, Canan, Harun dersem bu üçü sadece bu bölüme gelecek. Sabah olacak, yani akşam olmadığı kesin. Şimdi sabah fotoğraf çektiren kişi sayısı kaç? 3. O zaman geriye kalan 6 kişi akşam vakitlerinde fotoğraf çektirmiştir. Akşam saatlerinde vesikalık fotoğraf çektiren 2 kişiden biri Bahri'dir demiş. Şimdi akşam vakti vesikalık 2 kişi var. Birinci kim? Bahri. Diğerini bilmiyoruz. Bu şekilde bıraktık. Diğer önermeye geçiyoruz. Düğün fotoğrafı çektiren yalnızca 3 çift vardır. Burada şu kelimeye dikkat etmek lazım. 3 çift dediyse 3 erkek, 3 de kız.
Yani düğün fotoğrafı çektiren kişi sayısı 6, vesikalık fotoğraf çektiren kişi sayısı 3. O zaman ben vesikalık akşam çektiren kişi sayısının 2 olduğunu biliyorsam demek ki bir kişi de sabah vesikalık fotoğraf çektirmiştir. Ben sabah toplam 3 kişi olduğunu biliyorsam bir tanesi vesikalıksa demek ki sabah 2 kişiyi de düğün fotoğrafı çektirmiştir. Düğün fotoğrafı çektiren toplam 6 kişi olduğuna göre 2 tanesi sabah dedik. 2 tanesi sabahsa 4 tanesi de nedir? 4 tanesi de akşamdır. Bu şekilde hangi bölüme kaç kişi geleceğini bulduk. Bundan sonra önermelerimize devam edelim. Ayşe, Gamze ve Işıl düğün fotoğrafı çektirmişlerdir. Şimdi Ayşe nerede? Sabahtaydı, hem de düğünde. O zaman diyoruz ki şurası Ayşe. Gamze ve Işıl demiş. Şimdi Gamze ve Işıl hakkında pek bir bilgimiz yok. Ne yaptık? Gamze ve Işıl buraya gelebilir dedik şu an. Ancak baktığımız zaman bizi hemen bir önceki önerme getiriyordu. Zaten biz sabahtaki 3 kişiyi biliyorduk. O zaman ne diyorduk? Gamze ve Işıl aynı zamanda düğün fotoğrafı çektirmiştir diyorsak otomatikman zaten buraya gelmiş olacak. Yani Gamze ve Işıl burada olmuş olacak. Şimdi Ayşe, Gamze ve Işıl yani 3 bayan düğün fotoğrafı çektirdiğine göre geriye kalan diğer bayan Canan vesikalık çektirmiş oluyor. Yani nereye yazdık? Canan'ı buraya yazdık. Neden? Çünkü 3 çift varsa 3 kız olacak. 3 kızın da biz nerede olduğunu biliyoruz. Düğündeki 3 bayanın ve 3 erkeğin bulacağız. 3 bayanı söylemiş zaten bize. O zaman 3 bayan buradaysa düğün bölümünde vesikalığa sabah Canan kalmış oldu. O zaman Harun da sabah vesikalıkta bir kişi olduğunu kesin bilgi. O zaman Harun da nerede kalmış oldu? Sabah düğünde kalmış oldu.
Şimdi yukarıya kişi bölümüne baktığım zaman biz Ayşe'yi bulduk. Canan'ı bulduk. Gamze'yi bulduk. Işıl'ı bulduk. Baktığımız zaman Bahri'yi de bulduk. Harun'u da bulduk. Davut, Emre ve Faruk kaldı. Ve baktığımız zaman bizim sadece akşam da vesikalık mı düğünde mi ne 2 3 kişinin yeri kaldı bilinmeyen. O zaman farklı bir renkle gösterelim. Şimdi baş harflerini yazıyorum. Davut, Emre ve Faruk. Davut, Emre ve Faruk. Üçünden ikisi burada olacak. Üçünden biri. Yani şunlardan hangisi burada olursa akşam vesikalıkta, diğer ikisi düğün akşamda olacak. Düğün akşamdaki iki kişi kimse diğeri de vesikalık akşamda olacak. Mantık bu. Tablodaki ihtimal sadece şurası. Bundan sonra yapacağımız tek şey sorulara geçmek. Bu bilgilere dayanarak hangisi kesin olarak doğrudur? Sabah saatlerinde vesikalık fotoğraf çektiren yalnızca bir kişi vardır. Sabah saatlerinde vesikalık fotoğraf çektiren bir kişi vardır. Evet doğru. Kesin doğruyu arıyor. Devamını okumaya bile gerek yok. 48. Bu bilgilere göre sabah saatlerinde düğün fotoğrafı çektiren kişi aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik? Bahri akşam. Davut da akşam. Zaten diğerleri akşam. Harun düğün fotoğrafı çektirmişti zaten. Ne demiştik? Zaten burada bulmuştuk. Devam etmeye bile gerek yok. Emre'nin vesikalık fotoğraf çektirdiği biliniyorsa demiş. Yani diyor ki şöyle bir kapatalım. Emre burada olsun. Eğer Emre vesikalık fotoğraftaysa o zaman ne oldu? Geri kalan Davut ve Faruk düğünde olmuş oldu. Bu şekilde diyor ki hangileri akşam saatlerinde bir fotoğraf çektirmiştir diyor. Emre'nin vesikalık fotoğraf çektirdiği biliniyorsa hangileri akşam saatlerinde bir fotoğraf çektirmiştir diyor. Davut'a baktığımız zaman evet Davut akşam artı Işıl'a baktığımız zaman Işıl da akşam.
Faruk'a baktığımız zaman Faruk da akşam. Davut, Işıl, Faruk. Üçü de burada ve üçü de akşamda. O zaman diyoruz ki bu sorunun cevabı da E. Hemen bakıyoruz bu bilgilere göre. Tabi şuraya unutmayacağız. Burası sadece ihtimal içindir. DF devam ediyor. Yani şu varsayımı gerçekleştirdikten sonra eski haline döndürdük. Bu bilgilere göre Davut, Faruk, Gamze adlı kişilerden hangileri vesikalık fotoğraf çektirmiş olabilir? Evet bak Davut ihtimaller arasında, Faruk da ihtimaller arasında, Gamze yok. Kesinlikle Gamze düğün fotoğrafı çektirmişti. O zaman 1 ve 2'nin olduğu B şıkkı doğru cevap diyoruz. Bu soru bu kadar.